Hayır dağıtılması için size
Bir daha, bir daha baş, birden baş şimdi.
Amerika'dan e, bu lokmaların bedelini gönderip hayır olarak size dağıtılmasını sağlayan Tolgahan Gülyan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Allah hayrını kabul etsin. Geçmişe intikal etmiş bütün ustalarımızın ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin. Çok teşekkür ediyorum. Aramızda da iki tane efsane gastronomi ustası var. Hani şeyi seyrediyor musunuz? Anneleriniz MasterChef'i seyrediyor. Bak acele etmeyin, hepinize beşer onar kap var. Söyleyeyim size bol miktarda var.
Evet, zebil lokma, zebil.
Evet. Peki Allah kabul etsin.
Sağ ol müdürüm. Ev sahipliğiniz için, bizi kabul ettiğiniz için, ses düzeni için, böyle pırlanta gençler için size teşekkür ediyorum Salih müdürüm, Salih Güneş müdürüm. Siz karanlıkların güneşisiniz. Evet, Yahya Erdoğan Bey geliyor. Arkadaşlar, şey, e, ustamın elini tutarım da düşmesin. Müdürüm, müdürüm, müdürüm.
Hadi Allah kabul etsin.
Evet gençlerim, bir dakika müdürüm, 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 dur biraz, biraz çekim alayım mı?
Hoş geldin.
Evet, şu anda standımızda Yahya Erdoğan, Türk mutfağının duayen şefi ve Hülya Duranal Erol hanımefendi ve Başakşehir Meslek Eğitim Müdürü Salih Güneş Müdürüme teşekkür ederim katkılarına, bize kanat gerdikleri için, standımızı şereflendirdiği için, böyle bir hayrata bizleri sahipsiz yalnız bırakmadıkları için bu ustaların ve kıymetli müdürün de ellerinden öpüyorum. Ben Lokmacı Baba olarak sevgi ve saygılar gönderiyorum. Bu videoyu seyreden tüm insanlara, tüm insanlara bir alkış. Evet müdürüm, çok sağ olun, çok var olun.
Ayıracağız onu. Getirecekler.